Rüyacığım.
Tam da yaslanıyordum ya.
Gerçekten mi? Gel bakalım. Bir saniye dur. Arabamızı kilitleyelim. Hadi gel bakalım.
Sakız.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Atacağım.
Ay sakız çöpe atalım ama çöp yok ki burada. Bana ver ister. Ha bak şurada var, şurada var. Şurada bir tane küçük bir çöp kutusu var. Altına at onun anneciğim, gel. Hey bir dakika, burada ne var? Burada bir resim var. Biz burada bugün çok değişik bir yere geldik arkadaşlar.
Çöpler var.
Her sene burada bir şey yapılıyor. Ne yapılıyor ya? Halloween için bir parti hazırlığı. Neydi bu Rüya? İskeletor. Ay iskeletora bakar mısın? Rüya benim en e, komik bulduğum şey şu cadı. Bu cadı. Hey cadıcık, pilim mi bitti? O ışıkları yanıyor. Işıkları yanıyor gözlerinde. Rüya. Rüya bir şey söyleyeceğim. Sen arkadaşlar merhaba falan demedin bu arada. <laughs> Rüya arkadaşlar bir selam.
Merhaba.
Merhaba. Bir dakika şimdi sırayla size göstereceğiz. Bu ne böyle Rüya? Bu da bir gelinlik gibi giymiş, bir şey giymiş bir iskeletor arkadaşlar.
Bu ne?
Çok komik, suratlarına bakın. Rüya <laughs> çok komiksin Rüya. Nereden buluyorsun bunları ben bilmiyorum ya.
Ne?
Ay! <laughs> Çok yavaş yavaş.
Afrik.
Nerede aprek var? Aprek değil, akrep.
Hı.
Ay arkadaşlar şu kabağa bakın Rüya.
Ay el.
Kabağa gö- Evet onların hepsi şakacıktan biliyorsun. Sen esas büyük akrep burada Rüya. Yukarıya bak. Yukarıya bak. Bunu elleyince ses çıkarmıyor mu acaba ya? Merak ediyorum. Bunda da bir şey yok. Ha şuraya çekeceğiz. Bir dakika dur dur. Şuraya basacağız galiba. Oho. Rüya gördün mü? Aa, çok komik.
Aa, elim.
Aa, hepsi şaka arkadaşlar. Cadılar Bayramı şakası için yapılmış. Rüya sen esas şuraya bak. Yukarıya bak. Buna. Bu ne sizce arkadaşlar?
Bakayım bakayım bakayım.
Ne olabilir sence o? Neye benziyor? Süpürgesi olan bir cadı arkadaşlar.
Şunu bana döndürüp şey yapsana.
Şu anda dönüyor, bir dakika dönemiyor. Sustu zaten. Heh. Ya bize döner misin İskeletor lütfen? Rüya seni görmek istiyor. Nedense dönmüyor bize Rüya.
Çünkü sallanıyor.
Sallanıyor. Gel şuna bakalım. Bunun bir şeysi yok mu bastığımızda oynayacak acaba? Bu ters dönmüş İskeletor beyefendinin. Peki bunlar ne Rüya? Ay çok komik. Çok komik bir şey Rüya. Ay Rüya gel gel, bu konuşuyor, bu kafasını çevirdi.
Ne?
Bu bize doğru kafasını çevirdi. Onu o tarafa bırak anne.
Göl göl sana afet geldi.
Gel biraz sohbet edelim. Gel şununla biraz sohbet edelim.
Bu ne?
Cadı teyze nasılsınız? Biraz sohbet etsek. <laughs> Yapma yapma, çekme, düşer anneciğim, düşebilir.
Saçını çekiyorum ya, hareket ediyor. Bak şimdi bitsin.
Evet. Rüya bir şey söyleyeceğim.
Ay şey.
Plastik her şeysi değil mi Rüya?
Lastik elle.
Bakalım bir dakika arkadaşlar, ben de yüzü her şeysi plastikten yapılmış.
Bak anne, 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 anne.
Bakın ağzına bile dokunuyorum şu anda.
Saçını çekiyor.
Ay Rüya bir şey söyleyeceğim buna.
Anne bunlara bak.
Onlar ne? Şekerlemeler koymuşlar standın etrafına. Halloween partisi için orada konfetiler var.
Birisi açılmış.
Rüya başka ne var? Bir bakalım gel, başka bir şey.
Birisi açılmış.
Açılmış mı hiç? Elle mi açılmışsa gel gel. Rüya bunlara ne demeli? Bak.
Cadı kostümü.
Cadı kostümü değil de iskeletor kostümü gibi bir şey bu.
Ya alsana.
Onu ne yapacaksın? İçeride başka şeylere bakarız daha sonra. Bir dakika, burada bir şey daha.
Ya ben laf etmen gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Bir dakika, nereye gidiyorsun? Gelsene, bitmedi <laughs> işimiz daha. As onu, as yerine as.
Asıl sen şunu görmedin anne.
Neyi görmedi? As oraya bir yere anneciğim.
Asamıyorum ki deli kız.
E, şu kenara asabilirsin. Evet harika. Aynen. <laughs> Arkadaşlar Rüya güldü birdenbire. Ya bu, bu gözlerinde Rüya içeriye bir ışık şeyi koymuşlar. Böyle elektrik ne denir ona, mekanizması.
Ay bir anda bırakıyordum kork.
Evet gel anneciğim.
Anne asıl sen şunu görmedin.
Aa bal kabaklarına bak.
Bu ne? Şeker.
Rüya bu gerçek mi? Aa gerçek değil.
Anne kız bu, bu ne? Bu nasıl bir şeker? Canlı şekeri.
Gel gidelim bakalım gel. Ay gerçek değil kabak. Elimize alabiliriz. Ağır da değildik.
Gerçek.
O gerçek, üstteki gerçek değil. Al bakayım, eline taşıyabilecek misin? Döndür bakayım bana bir. Wow, harika, kocaman.
Ağır değil ki, şurası lastik.
Ağır değil tabii ki anneciğim.
Lastik şurası.
Evet. Çekme de çıkmasın.
İngil inceleyelim bunu.
Neyini inceleyeceksin?
Şunu.
Bal kabağı arkadaşlar.
Gerçek bal kabağını da taşı.
Bu bal kabağı neydi şeydi?
Gerçek bal kabağını da.
Gerçek bal kabağını taşıyamayız çünkü çok ağır Rüya.
Anne.
Biliyorsun. O ne ya? Ay, o ne öyle Rüya? Çok değişik bir şey. Hmm, bir dakika, şurada şapka var yerde. Alsana onu. O tarafa geçemiyorum Rüya.
Gel.
Şapka mı o, ne o? Alabilir misin?
Gel bir.
Dur dur, o tarafa geçemiyorum. O yüzden alamıyorum. Geldim. Buradayım anneciğim. Geçebilirsen geç.
Şu şeyi çıkartsana.
O bir şey değil. Çiçek onlar.
Ya bu ne?
Ay, şunlar çok komik.
Kız bu ne? Şunu görmedim, şunu.
Ne ne? Git görelim bakalım. Geç yakınına doğru.
Şuraya bak. Yüzü.
Ay bu da iskeletor. Ay Rüya çok komik suratları var. Rüya gördün mü?
Şunu.
Rüya bir şey almaya çalışıyor arkadaşlar ama neyi almaya çalışıyor bir türlü anlamış değilim. O ne?
Kemik.
Kemik. Kocaman bir kemik.
Galiba bu iskeletorların.
İskeletorların olabilir. Ben en çok şuradaki şeyi merak ediyorum Rüya. Bak. Şuradaki turuncu şapkayı.
Alayım onu.
Alabilirsen al, alabilir misin? Girebilir misin oraya? Ben büyüğüm diye giremiyorum. Al bakalım.
Alıyorum.
Bakayım nasıl bir şeymiş. He, bal kabağı şapkası.
Bakın. Takayım mı?
Dur bir dakika, şöyle bir sirkeleyeyim arkadaşlar. Rüya sen de bir sirkeli, toz olmuştur.
Sirkelediysen tak. <laughs> Arkadaşlar. Rüya. Kalk yerden Rüya. Kalk.
Ay elim.
Ne yapıyorsun Rüya? Kalk şu karşımda dur tak.
Ay çok komik. Asla
Dur dur dur. Hadi otur da tak, otur da tak, otur da tak bakayım.
Durun bir dakika. Siz burada bekleyin.
E tamam arkadaşlar, Rüya şu anda yine bir şaka peşinde. Arkasını döndü bize. Biz de bu sırada şunları inceleyelim. O şimdi kendini gösterirken. Merhaba cadı teyze. Tamam tamam buradayım ben, gelmiyorum. Hadi. Şu uzaktan da göstereyim size çocuklar, bakın. Siz de isterseniz Carrefour'lara gidebilirsiniz. Bunları Carrefour, büyük Carrefour marketler var ya. Onların içine böyle her sene koyuyorlar. Oy bir dakika, bir şey geliyor. Aa, tatlı küçük bir bal kabağı geliyor. Küçük bir bal kabağı. Ah. <laughs> Kalk yerden kalk, ne yapıyorsun?
Görmedim.
Ay Rüya çok komiksin gerçekten, çok acayip komiksin.
Ay.
Bekle bekle.
Ay o ne? İskelet.
Evet anneciğim, onu ben zaten gördüm.
Beyaz. Bak gel göstereyim.
Bir şey söyleyeceğim, o tarafa girmene gerek yok. Onlar ne? Getir bakalım bir.
Ee, e, ey, ey.
Getir bir. Tamam bir... Ay ellere bakın. Koy yerine koy anneciğim. Kutunun içerisine koy da kırılmasınlar.
Anne inceleyelim gel.
Anneciğim. Tamam da oraya getirmeyelim her şeyi. Burada inceleyelim. Yere de koyma anneciğim. Rüya.
Ayaklara bak.
Evet ayak parmağı onlar.
Hay.
Anneciğim hadi yerine koyalım.
Bunu nereye koyayım?
Çünkü oraya bırakabilir misin Rüyacığım? Çünkü bunları buradan çıkartmamız yasak.
Anne.
Oraya koy. Şimdi kabağı da yerine koyalım anneciğim. Bize kızabilirler.
Anne.
Arkadaşlar aldığımız şeyleri yerine bırakmalıyız.
Ay.
Hadi yerine koy.
Anne hala.
Yerine koy bakalım. Yavaşça.
Hala hareket ediyor bu teyze de şurada.
Ya cadı teyze böyle hareket edip duruyorsunuz yani. Allah Allah. Önceden haber verin yani. <laughs>
Hadi gel. Şimdi oyuncakçıya gidelim.
Bir dakika. Son bir şey. Şuradakini, şuradaki arkadaşı yakından göstermek istiyorum ben. Şu arkada kalmış. Gördünüz mü? Herhalde görmüşsünüzdür. Şuradaki büyük örümcek ne olacak peki? Görebiliyor musunuz? Hatta onun adı örümcek değil, tarantula. Rüya, iskeletin taklidini mi yapıyorsun bize? Hayır. Bir iskeletor gördüm. Küçük ve tatlı bir iskeletor burada. <laughs> İskeletora döndü.
İskalata döndü.
De ben şunun bir mekanizması vardır diye düşünüyorum. Çalıştıracağım bunu.
Bunun var mı?
Arkadaşlar şunun suratına bakın. Çok komik ya.
Hey abla abla çok yakışıklısın.
Bir dakika. Heh, şöyle göstereyim.
Anne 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 bak anne.
Cadı süpürgesi bakın. Heh.
Hey abla abla çok yakışıklısın, erkek gibisin.
Rüya, peki üzerindeki taşlar ne olacak peki pırıltılı?
Evet eline yapı. Aa, bu ne bu ne?
Aa.
Aa, aynı.
İşte gelin olmuş diyorum sana.
Dört tane.
Gelin olmuş.
Burada da var.
Resmen gelin yapmışlar bunu. Çok komik ya.
Dört tane. Dur şurada bir şey var.
Acayip komik. Eli işte.
Pi.
Açsana Rüya o zaman. Biz de bakır. Hayır, şuna basacaksın. Şuraya. Şuraya bas. Bakayım çalışacak mı? Bas. Aa, ışıkları yanıyor işte bak.
Şöyle yakından gösterelim.
Şunun bir şeyin olmaz.
Işıkları yanıp sönüyor. Onun yok anneciğim galiba.
Var.
Var mı? Ona da bas. Nasıl ama? Ya şunun da bir şey olmalı o zaman Rüya. Bunun niye yok? Ha bir dakika dur dur. Bunun da vardır.
Ver ben basacağım.
Ama buna boyun yetmiyor anneciğim. Basabilecek misin Rüya?
Sen bas.
Ay, ay. Bastım. Aa bu çalışmıyor. Bu eskimiş gibi.
Biliyor. Şurada da olması lazım.
Onun yok. Onu zaten anneciğim hareket ediyor dokunduğumuzda ya, onun yok.
Ay ses çıkar.
Neyse arkadaşlar biz artık şuradan gidelim yani. Çok güzel yapmışlar ama Cadılar Bayramı yani Halloween için ayarlamışlar.
Anne videoyu kapatma. Hadi artık şeye gidelim oyuncakçıya.
Siz de gelip burada bakabilirsiniz. Tamam, bir öpücük gönder arkadaşlara. Hoşçakalın arkadaşlar.